Evde Yemek kanalından herkese iyi akşamlar. Sizlere bugün daha önce hiç yapmadığım enfes bir sarma yapacağım. Bu ne yaprak sarması ne lahana. Herkesin severek yiyeceği güzel lezzetli bir sarma. Ispanak sarması çok lezzetli oluyor. Denemeyenlere %100 tavsiye ederim. Öncelikle şöyle bir bağ ıspanağımızı kaba aldım. Güzelce 4 kez yıkadım. İç sarmamızın zeytinyağlı içini hazırladım ve tenceremizi yanıma aldım. Bu yapraklarımızın yumuşaması için içine ılık su koyacağım. Hafif bekleteceğim ki güzel dolansın, sarmak kolay olsun diye. Böyle ılık suya koyuyoruz yapraklarımızı, ıspanak yaprakları hafif yumuşuyor. Şimdi suyunu süzeceğim. Aşama aşama gösteriyorum ki niye nasıl yaptığımı iyice öğrenmenizi istiyorum. Şöyle göstereyim. Hazırlamış olduğum sarma içimin suyunu bol baharatlı salçalı suyunu tenceremizin tabanına koyduğum zeytinyağlı alttan güzel güzel sarmalarımız emişmesi için tabanına sudan koydum. Şimdi böyle ıspanağımızı yaprağımızı aldık. Böyle güzelce açıyoruz. Saplarını tabii ki koparıyoruz. Şöyle arasına içimizden yerleştirdim. Şöyle kapatıp şöyle küçük küçük lokmalık oluyor ve çok lezzetli oluyor. Bakın minicik incecik ıspanak sarması. İnanın yapışı da yemesi de ayrı bir lezzetli ve pratik. Eğer çok ıspanak aldınız, börek yaptınız, kavurma yaptınız, kaldı. Biliyorsunuz ıspanak çok kalmaz, bozulmaya başlar. Siz de sevgili takipçilerim bu güzel zeytinyağlı sarmayı yapabilirsiniz. Herkesin bayıla bayıla yediği. Biraz da değişiklik istiyorsanız bu sarma sizin için güzel bir tercih olacak. Hemen. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz sevgili takipçilerim? Ben çok iyiyim. Sizden aldığım enerji ve yorumlar beni çok mutlu ediyor ve her gün size yeni değişik ne yapabilirim diye düşünüyorum. Yaptığım bir tarifi bir başka gün yapmamak için hep yenilik arayışındayım. Teşekkür ederim zamanını, emeğini benimle zamanı geçiren, izleyen herkese. Biraz küçük.
Mis gibi lezzetli. Herkes parmaklarını yiyecek. Evet. Sarmalarımız hazır. Şimdi pişmeye götürüyorum. Evet, suyumuzu da ekledim. Kalan ıspanak yapraklarını da kenara koydum. Aroma versin. Şimdi ocağa alacağım. Zeytinyağlı ıspanak sarmamız tencerede sardım güzel güzel. 5 dakikada hızlı, pratik. Ansızın misafiriniz geldi ve sarma yapmanız gerekiyor ve yaprak sarmasını da yetiştiremeyeceğinizi düşünüyorsanız hızlı, pratik, kimsenin yaprak sarması olmadığına inanmayacağı şahane ıspanak sarma. 5 dakikada artık sarma yapmak mümkün sevgili hanımlar, sevgili takipçilerim. Siz de fazla ıspanaklarınızla hemen bu zeytinyağlı sarmayı yapıp ailenizin gönlünü fethedebilirsiniz. Şimdi altını açtım. Hemen kapatıyorum. Ortalama 25-30 dakikada pişecek. Birazdan görüşeceğiz. Evet, ıspanak sarmamız mis gibi kokuyor. Akşama bir de bunun yanına yoğurt eklersiniz. Herkes güzel güzel bu lezzeti tatacak. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Ortalama 10 dakikası daha var. Evet, sarmamız pişti. Enfes zeytinyağlı ıspanak sarmasını siz de yapabilirsiniz. Artık sevgili hanımlar, sevgili takipçilerim, 5 dakikada sarma yapmak mümkün. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Mutlaka bunu denemelisiniz. Sizleri Evde Yemek kanalına bekliyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyip abone olmadan geçmeyiniz. Abone olup videomun altına yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Afiyet olsun.